Arslan Bulut, C H P, bu defa tuzağa düşmedi. C H P, bu defa Diyanet'in siyasette kullanılması konusunu tam kadro doğru algıladı. Yapılan değerlendirmeler, dini konularda tartışma veya kutuplaşma meydana getirerek oy kazanmak veya mevcut oylarını korumak gibi zeka gerektirmeyen, akıl kullanılmasına hiç gerek duyulmayan istismar konusunda bu defa tuzağa düşülmeyeceğini gösteriyor. Bu defa, derken haksızlık etmiş olmak istemem, daha önce de C H P yöneticileri, bu konuda teşkilatlarını uyarıyordu ama akıl edemeyenler veya basında bu tür tartışmalardan beslenenler, kaş yapayım derken göz çıkarıyordu. Aslında bu konu, devletin kuruluşunda tartışılmış, konuşulmuş ve karara bağlanmıştır. Atatürk, bu kararlılığı Nutuk'ta şöyle anlatmıştır: efendiler, tekke ve zaviyelerle, türbelerin kapatılması ve bütün tarikatlarla, şeyhlik, dervişlik, müritlik, çelebilik, falcılık, büyücülük ve türbedarlık ve benzeri bir takım unvanların kaldırılması ve yasaklanması da takriri sükûn kanunu yürürlükte iken yapılmıştır. Bu konularla ilgili yürütme ve uygulamaların, toplumumuzun, hurafelere inanan, ilkel bir kavim olmadığını göstermek bakımından ne kadar gerekli olduğu takdir olunur. Bir takım şeyhlerin, dedelerin, seyitlerin, çelebilerin, babaların, emirlerin arkasından sürüklenen, kaderlerini ve hayatlarını falcılara, büyücülere, üfürükçülere, muskacıların ellerine bırakan insanlardan meydana gelmiş bir topluluğa bir millet gözüyle bakılabilir mi? Milletimizin kendine has niteliğini yanlış şekilde gösterebilen ve yüzyıllarca göstermiş olan bu gibi unsurlar ve kuruluşlar, yeni Türkiye Devleti'nde, Türkiye Cumhuriyeti'nde devam ettirilmeli miydi? Buna önem vermemek, ilerleme ve yenileşme adına pek büyük ve düzeltilmesi imkansız bir yanılma olmaz mıydı? İşte biz, Takriri Sükûn Kanunu'nun yürürlükte olmasından yararlandık ise, bu tarihi hatayı bir daha işlememek için, milletimizin alnını olduğu gibi açık ve ak göstermek için, milletimizin mutaassıp ve ortaçağ zihniyetinden olmadığını ispat etmek için yararlandık. Efendiler, milletimizin sosyal, ekonomik, kısacası bütün medenî iş ve ilişkilerinde feyizli sonuçlar veren yeni kanunlarımız da, kadın hak ve hürriyetlerini sağlayan ve aile hayatını sağlamlaştıran medenî kanun da bu sözünü ettiğimiz devrede çıkarılmıştır. Görülüyor ki, her vasıtadan yalnız ve ancak bir tek temel görüşe dayanarak yararlanırız. O görüş şudur: Türk milletini medenî dünyada, layık olduğu mevkiye yükseltmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temelleri üzerinde her gün daha çok güçlendirmek. Ve bunun için de istibdat fikrini öldürmek. Bugün ulaştığımız sonuç, asırlardan beri çekilen milli felaketlerin yarattığı uyanıklığın eseri ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedelidir. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasına Mehmet Akif Ersoy da tam destek vermiştir, koca millet. Edebiyatı ya olan yakarı. Nefsi emmare hizasında henüz duyguları. Sonra tenkide giriş, hepsi tasavvufla dolu. Var mı Sufiye'de bilmem ki ibahiye kolu. Mehmet Akif Ersoy, bu sözleri söylemek zorunda kalmıştır. İbahiye, İslam'da, her şeyi mübah ve bütün haramları helal saymak anlamına gelen mezheptir.
Batınilik gibi. Bugün, yeniden vakıf veya dernek adları altında faaliyet gösteren benzer kuruluşlarda, çocuklara yönelik cinsel istismar suçları işlenmesi, sapıklığın din kisvesi altında bu yapılanmalarda sürdürülmesinin sonucudur. Yoksa gerçekte hiçbirinin amacının dinle diyanetle ilgisi yoktur. Fakat dini kullandıkları için toplumu bu yolla kirletmeye devam edebiliyorlar. Türk milleti, eski Mısır'dan ve devamından, eski Yunan'dan ve Roma döneminden kalan bu mayası bozuk kültür yerine kendi kök kültüründen beslenmelidir. Çünkü o kültür, pınar suyu kadar temizdir ve insanlar arasında adaleti, doğruluğu ve aileyi esas alır.